Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada en büyük Fenerbahçe girişimi yapayım. Şöyle odamı size göstereyim istiyorsanız. Önce yatağım. Şöyle. Şurada nevresim olarak aldım bunu ama bunu ayrı almıştık.
O senelerdir duruyor.
Evet.
Benim yatağım da aynı.
Şöyle göstereyim burayı.
Benimkini de göster. Sanki oda tanıtımı yapıyoruz. Yaptık ya.
Şöyle. Yorumlara beğen atarsanız çok sevinirim. Şöyle. Bu arada bilekliğim nasıl olmuş? Kendim yaptım. Şöyle. Şu nevresim dediğim kutusu bu. Pek görünmeyebilir ama. Bunlar parlıyor. Daha fazla görmek isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Çintine basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.